Evet değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz. Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında ziyarete kapalı olan müzemizde siz değerli misafirlerimizin daha kaliteli bir zaman geçirmesi adına canlı yayın sunumlar yapıyoruz. Ben müze rehberlerinden Emir Kırmız, sizlere bugün Osman Bey'in vasiyetini anlatacağım. bin üç yüz üç yılında Dimbos Zaferi'nin ardından Osman Gazi Bursa'yı kuşatma altına alır ve şehrin iki yanına o dönemki komutanlarının ismiyle anılan Aktimur ve Balabancık havale kulelerini inşa ettirir. Bir gün Osman Bey Balabancık Hisarı'ndan Bursa'yı seyrederken oğlu Orhan Gazi'yi yanına çağırtır ve eliyle işaret ettiği yeri göstererek buranın fethedilmesi gerektiğini oğlu Orhan'a bir vasiyette bulunur. O dönemki Gümüşlü Kümbet diye adlandırılan yer eski Aya İlirya Kilisesi, günümüzde Tophane Meydanı'nda bulunan Osman Gazi'nin ve Orhan Gazi'nin türbesinin bulunduğu nokta. Nitekim Osman Bey'in ömrü Bursa'nın feth olmasına vefa etmez ve Bilecik'e ilk başta defnedilir. bin üç yüz yirmi altıda Orhan Bey Bursa'yı fethettiğinde babasının vasiyetini yerine getirerek Bilecik'teki türbesini onun çok istediği Gümüşlü Kümbet'e defnettirir. Evet, şimdi mikrofonu Ayşe Hanım'a bırakıyorum. Buyurun.
Merhabalar, Panorama bin üç yüz yirmi altı Bursa Fetih Müzesi rehberlerinden Ayşe Çiçek ben. Bugün sizlere Geyikli Baba'yı anlatacağım ama ondan önce dervişler hakkında kısaca bilgi vereceğim. Dervişler on üçüncü ve on dördüncü yüzyılda Anadolu'da toplumsal ve siyasal açıdan önemli bir yer teşkil etmektedirler. Anadolu'da İslamiyet'in yayılmasında önemli, önemli faaliyetlerde bulunmuşlar. bin iki yüzlü yıllarda yaşanan Moğol istilası ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin dağılma döneminde nüfusları artmıştır. Ve ganimetlerle zenginleşmiş bölgeler olarak sayılan uçlara geçimleri için zaviye kurmak ve sadaka toplamak için yönel-, yönelmişlerdir. Osmanlı Beyliği Anadolu'da siyasi ve iktisadi birliği sağlamak için dervişlerin desteğini almışlardır. O dönemde, e, sultanlar dağda, kırda, boş toprakları şenletip zaviyeler kuran dervişlerin zaviyelerini, e, vakıf olarak kabul edip gelip geçen yolculuğa hizmet koşuluyla vergiden muaf tutmuştur.
Geyikli Baba ise Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecinde Şeyh Edebali gibi tarikat ehli manevi mimarlarından birisidir. Geyikli Baba Bursa kuşatma altındayken Azerbaycan'ın Hoy şehrinden İnegöl sınırlarına yerleşmiştir. Geyikli Baba dervişleriyle birlikte Geyik Sırtı'nda e, Kızıl Kilise taraflarını, yani günümüzde Keles taraflarını fethettiği kaynaklarda yer almaktadır. Aşık Paşazade Neşri Tarihleri ve Güldeste'de yer alan kayıtlara göre Orhan Gazi ve Geyikli Baba arasında şöyle bir olayın geçtiği yer alır. Orhan Gazi fetihten sonra imaret yaptırır ve dervişlerin halini teftişe bağlar. İnegöl yöresinde ve Keşiş Dağı, yani günümüzde Uludağ arasına yerleşen dervişler arasında Geyikli Baba'yı işitince huzuruna getirilmesini ister. Geyikli Baba'yı Bursa Hisarı'na davet eder. Ancak Geyikli Baba Orhan Gazi'nin davetine icabet etmez, kendisi için de sakın gelmesin diye haber yollatır. Orhan Gazi niçin gelmez veya benim gelmeme fırsat vermez diye isteğini iletince Geyikli Baba, dervişler e, göz ehli olurlar, gözetirler, vaktinde varırlar ki duaları makbul ola diye tekrar haber yollatır. Bir süre sonra Geyikli Baba elinde bir çınar fidanıyla Bursa Hisarı'ndan içeriye girdiğini görürler. Hemen Orhan Gazi'ye haber verirler. Orhan Gazi Geyikli Baba'nın yanına vardığında fidanın dikildiğini görür. Geyikli Baba Orhan Gazi'nin konuşmasına fırsat vermeden bu hatıramız burada kaldığı müddetçe dervişlerin duası senin ve neslinin üzerindedir. Neslin ve devletin bu ağaç gibi kök salacak, dalları çok uzaklara ulaşacak. Evlatların dini İslam'a çok hizmet edeceklerdir diye dua eder. Ardından Geyikli Baba Keşiş Dağı'na yerleşmiştir. Dergahında kendi halinde yaşamış, gelenlere dinini öğretmiş, şehre inmemiştir. Orhan Gazi bir daha görmediği Geyikli Baba'ya hediyeler göndermiş, araziler vakfetmişse de Geyikli Baba zaviyesini kurabileceği kadar bir alan kabul edip diğer hediyelerini geri çevirmiştir. Geyikli Baba'nın günümüzde türbesi Kestel'in Baba Sultan köyünde bulunmaktadır. Her yıl Temmuz ayının sonunda anma programları düzenlenir. Geyikli Baba'nın diktiği çınar ise günümüzde Sur içinde Kavaklı Camii'nin bahçesindedir. Her gün yayınladığımız canlı yayınlarda yarın bir soru soracağız. Ee, doğru soru, doğru cevabı verenlere bir hediyemiz olacak. Instagram hesaplarımızı takipte kalın, hoşça kalın.